Kızlar beğendiniz mi akıtmayı? Pera beğendin mi? Güzel mi? Ela güzel mi? Beğendiniz mi? Oh maşallah, yiyin bakalım. Meyve suylarınızdan da için. Yengeciğim bak önünde senin de. Heh. Aferin. Biterse söyleyin bana, vereceğim yine, tamam mı? Hadi bitirin, sonra bir tane daha vereceğim size. Pera akıtmandan ya yengecim, bak yanında. Hadi ye. Aferin.
Burada da mı yoksa?
Evet.
Oh oh.
Hı hı.
Bitmedi, bitmedi.
Bitmedi daha, var.
Araba.
Dur orayı silelim hemen. Bir dakika bekleyin.
Mama.
Al sil bakalım. Hı. Aferin sana. Hadi ver bana peçeteyi şimdi.
Ha?
Aferin bak ver Pera'nın meyve suyunu. Ah yavaş, dikkat edelim. Hoppa. Dur yenge.
Hoppa.
Tamam, sildik.
Parka geldi.
Parkta biz ne yapıyoruz şu an? Piknik.
Piknik.
Evet. Kim yaptı akıtmayı size?
Yengeç.
Kim yaptı Pera?
Yengeç.
Güzel yapmış mı yengeç?
No, no, no.
<laughs> Ela kim yaptı?
Var mı? Ece.
Ezgi mi yaptı?
Ece.
Aa, Ezgi yapmış. Pera yengenin ismi ne? Ezgi.
Ece.
Sen de söyle.
Ece.
Mis gibi. Çok vitaminli biliyor musunuz? Çok sağlıklı. Pera hadi iç meyve suyundan da yengecim, ıslansın ağzın.